Burada böyle ilk başta bahçe var. Burada merhaba. Burada mangal var tabii ki, olmazsa olmaz ve musluk var. Sonrasında burada mutfak gördüğünüz üzere. Burada böyle bardak var, zeytinyağı var ve laranın var. Sonrasında abur cuburlar var. Dolabın içinde bir tane kap var, yani beslenme kabı gibi bir şey. Böyle tabak çanak var. Kahve makinesi var gördüğünüz üzere. Sonrasında burada bir tane bilmediğim, adını bilmediğim bir çiçek var. Mor. CD'ler var. Bu böyle köy marketinden aldığım çocuk çizgi film için. Ve ikinci katta görüşürüz. Ve geldik. Sonrasında burada ilk başta emzikler var dolabın içinde, kedili dolabın ve kıyafetler var ve kıyafetler var. Sonrasında resimler var, kitaplar var. Burada da Lara'nın dolabı var, yani oyun dolabı. Burada böyle ıvır zıvırlar, iplikler var. Clara ile Jack'in düğün fotoğrafı var. Sonrasında burada Clara ve Jack'in şeyleri var, kıyafetleri ve Clara'nın şeyi var, çantası. Bura boş ve burada da makyaj şeyleri var, fırçaları. Sonrasında şampuan ve Lara'nın şampuanları var. Burada bornozlar var. Hepimizin aynı şeyleri. Sonrasında makine var. İçecekler var kitap odasında. Böyle gördüğünüz gibi. Sonrasında üçüncü kat. Burada böyle oyun şeyleri var. Oyun odası bura. Baş söyleyeyim, mikrofon var falan. Müzik var burada. Yani şarkı var. Sonrasında tripod var. Bilgisayar, kulaklık falan var. Sonrasında böyle bura. Sonra da burada banyo falan var. Kumdan kale var Lara'nın. Böyle içecek içecek var ve havuz var. O kadardı. Görüşürüz.